Yani vergi veren millet nasıl bir kategoriye ayrılıyor, değil mi? Şimdi diyorsun ki bu asırda temel üretim nedir? Hayvancılık ve ziraat üzerinedir, değil mi?
Tarım, evet.
Tamam. Şimdi tarımı doğrudan doğruya tıpkı İslam hukukuna, İslam dünya görüşüne de uygundur. Çünkü diyor ki Müslümanlar var, zımmiler var bizim himayemizdeki ehli kitap diyor, gayrimüslim dediğimiz.
Hı.
E bu Sasanilerde de vardı bu sistem. İran şeyde de vardı, Roma'da yani Bizans'ta da vardı.
Evet, hatta Sasanilerden bile geçti diyebiliriz bunlar, değil mi?
Çok adil ve müşfik olmadığını zaman zaman görüyorsun. Mesela Benjamin Tudela'yı okuyorsun. Bizans'ta Yahudilerin durumu hiç o kadar hoş değil.
Hı.
Ama işte tolere ediliyor, yaşıyor. Bizans'ta başka dinler de var. Ne haldeler belli değil. Müslüman bile var. Sasanilere baktığın zaman Yahudilerin de bir takım Hristiyanların da Nesturilerin de daha rahat ettiğini, daha toleransla ayakta tutulduğunu falan görüyorsun. Ve o devam edecek. Yani Safeviler devrinde de, Kaçar devrinde de mesela İran'ın Asurileri, Süryani Kilisesi ve Ermenileri çok rahattır yaşayış bakımından.
Hı.
Hatta o kadar ki on dokuzuncu yüzyıl İran yönetiminde Ermeniler bizdeki kadar daha bile fazla idarenin içindeler. Mirza Melkom, Melkom Han mesela, adam hem mason hem tamamen dış işleri neredeyse elinde, maharetli bir adam gidiyor. Böyle bir şey.
Ya İranlılar Araplaşmamak için <laughs> akım bile yaratıyor.
Zaten Araplaşmaları mümkün değil çünkü fevkalade bir dil yapıları var, kançılarya alışkanlıkları var. Fakat adamlar o dili muhafaza ederek Arapçayı da Araplardan fazla öğreniyorlar, seçkinleri.
Evet.
Bunun örnekleri var.
Bunlar bilang gibi oluyor değil mi?
İbn-i Muktabi, İbn-i Mukaffa, Maverdi örneklere bak yani.
Çift çift dilli oluyor yani.
Bunlar Arapça eser telif etmeye başlamış. Ya adamlar bu bizim bin dokuz yüz otuzların Almanları gibi bir şeyler yani, anladın mı? Şimdi o Alman profesörler geldiydi buraya. Dediler ki bunlara Türkçe öğreneceksiniz mukavelede. Şart koştular.
Bu Atatürk dönemindekinden bahsediyoruz.
Evet.
Evet.
Vallahi bir iki beceriksiz hariç hepsi öyle bir öğrendi ki o profesör hiç cilt cilt kitapları Türkçe yazıyor. Vazgeç konuşmayı. Oturup yazıyor ve ben yaşım yetişiyor buna tabii. Sizler mümkün değil.
altmışlarda falan o devirden kalma hocalar vardı. Bunlar artık Türkiye'de de değildi. Almanya'da da ara sıra geliyor, bir konferans veriyor falan. Mesela ben bunları dinledim. Hatta bir tanesinde bir kere bir astronomu dinledik. Alman kütüphanesinde bir umumi bir konuydu. Adam böyle bundan mı acaba falan diye böyle <laughs> temiz bir Osmanlıcayla Allah Allah dedim ya, ne Türkçe'ye bak yani adam. Ee, en hafif tabii şive var falan. Mesela Zuckmayer diye bir kompozitör vardı. Alman Yahudisi. O burada ölmüş. E, talebeleri falan var. O öyle nefis bir Türkçe konuşuyordu. Yani vokabüler.
E, benim çok yakın bir geçmişte e, kimya kitapları onlardan kalmaydı.
Bizim Christianus mesela.
Hala okutulurdu kimya fakültelerinde İstanbul Üniversitesi'nde.
E tabi canım yani hep öyle tabi canım yani. Onun için bu işte anlamak kolaydır bunu.
Evet.
Her zaman için entelektüel zümresi, yani seçkinleri iyi olan milletlerin intibakı daha kuvvetlidir. Hem intibak eder hem de asimile olmaz o arada. İşte bütün İslam ve İran dediğiniz zaman bu klasik İslami devrin büyük adamlarını, yani Bermekiler gibi Abbasilerin vüzera hanedanı, vezirleri, efendime söyleyeyim İbn-i Mukaffa gibi, Maverdi gibi filozoflarını Arapça yazan, El Ahkam-ı Sultaniye falan, Saltana, yani hilafet meselesini tartışıyor orada nasıl olur diye. Yahut Huneyn bin İshak gibi mütercimlerini, adam Süryani aslında, Aramca konuşuyor ama Arapçaya Yunanca'dan falan çeviri yapıyor adama bakın siz ha işte yani Huneyn bin İshak o kadar muhteşem bir stilistiği var ki hakikaten mesela Claude Cahun bayılırdı bu adamın şeyine, yani yakalayışına.
Evet.
Ee, üç dili bilenler, yani Arapçayı, Aramcayı ve İbrancayı bilen oryantalistler Huneyn bin İshak'ın çevirilerine taparlar. Yani iyi bir müzisyenin Beethoven'ı falan böyle nasıl hani yüceltmesi vardır ya, vay be adam bu falan diye. Aynen öyle. Çünkü bir dahi onu çok iyi şey yapıyor, çeviriyor. Neden? Çünkü adam Süryani medeniyetinden geliyor. Yani Arami diyelim buna bugün. O medeniyetten geliyor. Okuması, yazması olan adamlar bunlar zaten. Onun için bunlar asimile olmazlar. Hem de çok iyi intibak ederler.
En iyi şey.
Tabii bu çok önemli bir şey. Buna karşılık başka milletlerin başka intibakı vardır. Mesela Türk hiçbir zaman Arap olmaz kolay kolay. Niye? Çünkü onun da rafinman askerliktir, silahtır.
O statüyle yaşadığı için Arap cemiyetinde Abbasi devrinde birey olarak onun kendini öyle muhafaza etmesi lazımdır. O şekilde ayakta durabilir.
Evet.
Ve bu mesela bir takım eserlerde falan kendini gösterir değil mi? Kadı Ahmet Endelusi, yani medeniyete katkıları direkt doğrudan olanlar vardır. Çinlilerle Türkler değil. Onlar marifetli adamlar diye, asker diye falan ayrı bir şey diye bilinir.
Hocam bir okuyucu mektubumuz var.
Hmm.
Konuyla da ilgili gözüküyor. Bunu da söyleyelim. Zamanımız iyice daraldı. Ee, Serhan Acar gönderdiği mailde demiş ki, dört halife devrin döneminde e, hadis yazılmasının yasaklandığını, hatta Hazreti Muhammed'in benden Kur'an haricinde hiçbir şey yazmayınız dediği rivayet ediliyor.
Evet. Evet.
Bu doğru mu diyor. Neden hadisler yüz yetmiş yıl sonra başlamıştır ve hangi zaruret doğrultusunda yazılmaya başlamıştır diyor.
Hmm. Hmm.
Peygamberin ölümünden yüz yetmiş yıl sonra neden başladı diyor.
Vallahi şimdi ben hadis hocası olmadığım için onlar da ekmeğime şey kızarlar.
Evet.
Fakat <laughs> yani o hiç teeddüp ederim. Fakat çok bilineni söylemek lazım. Arkadaşımız biraz selefiyeci bir görüşle şey yapıyor.
Hmm.
Yani öyle hocalarımız vardır mesela Hüseyin Atay. Yani tamam hadis hadistir ama Kur'an'ın tadı başkadır diye.
Hmm.
E sebebi çok açık mesela İbn Abbas var. Uf, yani son on yılı bile tutmuyor Hazreti Peygamber'i tanıyışı. Yani mahiyetini, etrafına gelişi mümkün değil.
Evet.
Yani onlar yazdığına inansan hiç susmaması lazım Resul-i Ekrem Efendimizin. Olacak şey değil. Halbuki hadisler sırf konuşmak değil, tavır, hareket, reaksiyonu da içerir. Şimdi Hazreti Peygamberimiz bunu ne kadar dedi? Yani bu sözü belli değil.
Evet.
İbn-i Mace'yi falan dinlersen mesela şeye, icmaya cevaz veren bir şeysi vardır değil mi? Hadisi vardır. La teçtemu el ummeti ala dalalet diyor. Dalalet, şaşkınlık üzerinde benim ümmetim bir hemfikir olamaz diyor. Buna bile itiraz edenler var hariciyun fıkrasından. Yani böyle çok e, görüşler var.
Ee, hocam bir iki... Hı.
Katılmam diyorlar. O başka, bizi şey yapmıyor. Fakat hadisler bir vakadır İslam dünyasında. Sayıları üzerinde, mahiyeti üzerinde münakaşa bugün bile gidiyor. Bunlarsız olmaz. Ve hadislerin en büyük külliyesini toplayan da kimdir? Buharalı. Sahih-i Buhari diyoruz. İsmail Buhari Hazretleri'dir. Onun bir özelliğini bilmesi lazım herkesin. Bugünkü, bugünkü ilahiyat hocalarımızın aksine Aramca, İbranca, Arapçayı su gibi bilir.
Su gibi bilir ki ana dili Farsçadır. Su gibi bilir ve çok iyi de ayıklar onun için. Yani Şeremen Kabelena dediğimiz, İsrailiyat dediğimiz Yahudilerden kalma şeylerin araya karışanını ayıklar, uydurulanları ayıklar çünkü tarih bilir ve dil bilir. Mesela uslup bakımından hep verdiğimiz bir örnek var. Atatürk diyor ki çok şeydir, işte şunlara falan takılmayın dese, takılma diye bir laf olmaz değil mi? Veyahut silsile halde mesela hadis naklediliyor. Ben örneği hadis olmayandan veriyorum. İlber Ortaylı'ya İsmet Paşa demiş ki bu yalandır. Çünkü ben İsmet Paşa'yı gördüm, zaman uyar. Bir şeylerini de dinledim ama İsmet Paşa, İlber kim oluyor ki bir takım şeyleri söyleyecek. Hayır ama Ecevit'e söylemişse, Ecevit söylemişse falan öyle bir şeyi dikkate alabilirsin.
Estağfurullah hocam.
Başkalarını ayıklayarak. Hep bu örneği veriyorum.
Evet, hadisleri de aynı çerçevede düşünmek lazım.
Ya ama işte onun için çok büyük bir kronolojik zekaya, senkronizasyona, çok büyük bir gramer, sekşinasi dediğimiz stilistik bilgisine, bon sansa yani e, aklı selime sahip olmak lazım.
Hmm. Sağduyusuna.
Bu da böyle işte Buharalı, İsmail Buhari gibi büyük adamlara has bir şeydir, dil bilenlere. Dolayısıyla tabii hadisler bugün bir vakadır İslam dünyasında. Bunu reddedenler vardır ama çok insanlar da onlara müracaat ederler ki hukuka işte girmeye başladık. İkinci kaynak gelecek sefer olacak.
Evet. <laughs> Sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik.
<laughs>
Bizlere yazmayı unutmayın. E-posta adresimiz e, zaman kaybolmaz at bloomberg nokta h t nokta com. E, çok belli ki bu konulara ve hukuka özellikle gelecek hafta devam edeceğiz. İyi geceler diliyoruz.